Merhaba. Ee, yetmiş sekiz, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İzmir'de doğdum. İlk orta ve lise eğitimimi İzmir'de tamamladım. Ee, sonra doksan altı yılında Bilkent Üniversitesi Teori ve Kompozisyon, e, bölümünü kazandım, sınavını kazandım ve eğitimime başladım, kompozisyon eğitimime başladım. Bujar Oynik'le, e, başladım kompozisyon eğitime ve onunla bitirdim, e, Bilkent'te. iki bin üç yılında mezun oldum Bilkent'ten. E, bir sene sonra, bir sene, e, bando okullarında, e, kara kuvvetlerinde öğretmenlik denemem oldu. Bak, baktım yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum diye bu, bu işi. E, ve sonra Mete Sertpınar'la çalışmak için İstanbul Üniversitesi'ne geldim. İstanbul Üniversitesi'nde Mete Hoca'yla, e, yüksek lisans ve sanatta yeterliliğimi tamamladım. Ve aynı kurumda işte doktor öğretim üyesi ve şu an doçent olarak çalışmaktayım. Ah, çok romantik bir bakış açısı. <laughs> Yani ilham benim için hazır olma hali. Yani dış dünyadan gelen bir etki değil aslında, yani içsel bir açlık durumu. Ee, bazen bir sokaktan gelen ses, işte bazen bir öğrencinin bastığı o hatalı akor bile tetikleyici olabiliyor yani. Doğadaki denge, şehirdeki kaos, insanın iç sesleri. Ya hepsi bunların potansiyel, e, malzeme. Ee, yani ilhamın romantik bir peri olduğuna <laughs> inanmıyorum yani. Her gün oturup ciddi bir şekilde çalışmak, masada geçirilen saatler. Yani esas ilham orada gizli bence. İlham seni çalışırken bulur. Ya aslında her eserin yani çıkış noktası farklı. Ee, yani genelde küçük bir hücreyle başlıyorum. Bu bir aralık ilişkisi olabilir, bir ritmik motif olabilir, hatta bir sözcük bile olabilir yani. Ee, ama daha çok böyle armoni, armoni gelişimine, homofonik olarak bir gelişime daha çok, e, zaman ayırıyorum yani. Ee, ve bazen eskizler oluşturuyorum. Bu, bunlar için de Logic Pro'yu kullanıyorum yani. E, eskizler oluşturmak için. E, ama daha çok da fikirleri kağıt kalemle, işte şu arkada bir kağıt <laughs> şeylerim var. Oradan pi-, piyano başında, yani ben aslında piyano başında arayarak bulan bestecilerdenim. Böyle masa başı bestecisi değilim yani. Ravel'e inanıyoruz burada. <laughs> Am, aslında çağdaş müzik bir, e, yani yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren müzik dilinin çoğunluğu yani bestecide bir paradigma değişimi yaratıyor. Ee, işte bu bağlamda işte serializmden spektralizme, aleatorik tekniklerden minimalizme kadar birçok akım yani birer, e, teknik enstrüman niteliğinde, e, bunların hepsi yani. Ee, Hepsinden, hiçbir akımın kölesi değilim aslında. Öyle de diyebilirim yani. Hepsinden besle-, beslenmeye çalışıyorum. Ya eklektizm benim için çok daha <laughs> eğlenceli oluyor ya. Biraz ondan kullan, biraz so-, bir bu sostan koy, koy ortaya karışık bir şey çıksın gibi bir şey. Türkiye'de çok yetenekli gençler var ama e, sistem onları desteklemiyor. Yani müfredatlar hala eski Avrupa kalıplarına sıkışmış durumda. Ee, oysa yeni besteciler çok yönlü olmalı. Teknolojiyi bilmeli, dramaturjiden anlamalı, prodüksiyon süreçlerini yönetebilmeli. Yani bestecilik sadece nota yazmaktır anlayışı egemen hala konservatuarlarda. Halbuki çağımızda bestecilik e, aynı zamanda bir düşünce biçimi, e, bir ifade politikası. Ya bu bilincin gelişmesi gerektiği diye düşünüyorum yani. Ah. <laughs> Güzel sorular. Genç bestecilerin bence en büyük sorunu üretim sürekliliğini sürdürebilecek bir ekosistemin olmaması. Ee, ve tabii ki iki daha bir, bir, birkaç tane daha temel sorun var. Görünürlük ve üretim cesareti. Ee, Türkiye'de profesyonel icra kurumları sınırlı sayıda çağdaş müzik eserine mesela yer veriyor. Ee, işte çalım, ya eserler kısaca çalınmıyor yani. Genç bestecilerin pratik deneyim kazanmasını bu da engel, bu da engelliyor. Ayrıca uluslararası ağlara erişim eksikliği, özgün dil geliştirme süreçlerinde tabii ge-, geciktirmekte yani. Ee, maddi destek, e, rezidans programları, e, yapımcı yayın evi işbirlikleri ki ben buna çok önemsiyorum yani. Siz, e, gibi eksiklikler e, üretimi doğrudan e, etkileyen faktörler bence. Şimdi şöyle, e, çağdaş müzikte icracı artık pasif bir yorumcu değil. E, ortak yaratıcı konumunda e, eserde. E, ama işte ben mesela eski geleneksel e, notasyon kullanan bestecilerdenim yani. E, o yüzden e, bir eserin en doğru versiyonu çoğu zaman icracıyla yapılan provalarda ortaya çıkıyor. İşte onların e, çalgıya dair, dair sezgileri, tınıya yaklaşımları müziği dönüştürüyor. Yani her prova aslında diyalog anı. Benim için bu bir zorunluluk aslında. E, neden? Çünkü sanatlar artık birbirinden izole e, araçlar değil. E, bir resmin renk dengesiyle bir orkestrasyonun tını dengesi arasında e, doğrudan bir paralellik var. Bir tiyatro metninin dramatik yapısı, müzikal formun e, gerilimiyle çok benzerlik taşıyor aslında. Edebiyat kelimelerin ritmini, sinema zaman akışını öğretiyor bize. E, Ya ben de müzik yazarken mesela o seslerin anlatısını düşünüyorum ve kurmaya, ilişkilendirmeye çalışıyorum yani. Bu yüzden e, disiplin arası etkileşim bir süs değil yani, bir düşünme biçimi benim için. Uluslararası görünürlük yalnızca bireysel çabayla değil, kurumsal stratejiyle desteklenmedikçe bu hiçbir yararı olmayacak tabii ki bunun. Ee, yurt dışında seslen, Türk bestecilerin e, eserlerinin yurt dışında seslendirmesi için sistematik bir ajans, fon, rezidans programı e, bulunmamakta. Yani bir kere bunları bir toplamak gerekiyor ve kurmak gerekiyor bu altyapıyı. Bu eksiklik müzik diplomasisi açısından da kayıp tabii ki. Yani çözüm ne bunlara? Devlet destekli çağdaş müzik fonlarının oluşturulması ve e, orkestralara yeni eser sipariş sistemine geçilmesi. E, ne diyebilirim başka? Konservatuvarların uluslararası ortak projelerde aktif biçimde dahil olması. E, ayrıca akademik yayıncılığın ve tabii dijital arşivlerin arttırılması yani e, görünürlüğü kalıcı hale getirecektir. Ya unutulmaması gereken şey şu aslında: müzik diplomasi kadar güçlü bir temsil aracıdır ve bunu devlet politikası haline getirmek gerekiyor. Teknoloji e, besteciliğin ontolojisini dönüştürmüştür aslında. Yani notalama yazılımları işte Sibelius, Dorico ve ses e, D A W programları dediğimiz işte Logic Pro, Pro Tools e, gibi yalnız da hız değil, işitsel doğrulama da verebiliyor bize. Yani bu bakımdan aslında işimizi çok kolaylaştırıyor. Yani e, bu sayede besteci soyut bir fikri anında işitsel bir e, şeye, modele dönüştürebilir. E, bu da bence harika bir şey yani. Te, tabii ki teknolojik araçların estetik düşünceye yani e, yön vermemesi gerekir. Ama teknoloji ifade biçiminin aracı olmalı, amacı değil. Şimdi e, bin dokuz yüz elliden sonra besteciler üniversitelere sığındılar resmen. Yani öyle bestecilik bir en eski mesleklerden biri tarihteki, bakın bestecilik kurumu. Yani ama adam aç besteci olduğu için <laughs> evini geç, geçindiremediği için üniversitede ders vermeye başladı yani. İşte bilişsel müzik mesela dediğimiz bir kavram, müzik cognition kavramında yani hem besteci olayım hem akademisyen olayım, bu bence tam bir dilemma. Ee, besteci olmak güzel çünkü niye? Çocukluğunun hayal ettiğin şeyi yaşıyorsun.
E, bu bakımdan böyle romantik bir bakış açısı bakmak istiyorum ben buna yani. E, en büyük avantajı neler? İşte çocukluğumun hayaliydi benim. İşte kompozisyon okuyacağım ben e, ve canım ne istiyorsa onu yazacağım yani. E, özgürsün yani, özgür bir, e, istediğin tınıya ulaşabilirsin. Dünyanın her yerindeki icracılarla dijital ortamda çalışabilirsin günümüzde. Ama zorluğu ne peki? İşte o kadar çok ses var ki kendi sesini bulmak çok daha zorlaştı yani. E, en büyük mücadele günümüzde ne olabilirdi? İşte ne söylediğini değil de kimin söylediğini dinleten bir özgünlük yaratmak belki de yani. Şimdi e, daha yolun başındayız aslında. Yani donanımlı hocalar, büyük potansiyelli öğrenciler var. E, ama sistematik destek az burada. Altyapı yatırımı, stüdyo kurulumu, ses teknolojisi eğitimi, yani bu alanlarda ciddi eksiklikler olduğunu düşünüyorum ben yani. Ya yine bazı üniversiteler çok güzel adımlar atıyor tabii ki yani. Mesela e, müzisyenler açısından da baktığımızda şöyle bir şey anlatmak istiyorum. E, iki bin on yedi yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. iki bin on yedi yılında bir orkestra kurdum. Yani bir besteci orkestra kurar mı? Aslında kurmamalı yani. Ama yapmak istediğim şey neydi? Yaşayan Türk bestecilerinin kendi yönetimlerinde, yani şeflik eğitimi alsın almasın, gelsin oraya orkestranın önüne, anlatsın eserini, ne istediğini anlatsın ve orkestraya çaldırsın yani e, bu, bunu. Ya İstanbul Konçertant adında bir orkestra kurdum ben. Ya bu yaklaşık elli elli beş kişilik bir orkestraydı ve bundan iki konser yapabildik. İşte sonra pandemi araya girdi. Tabii her şey kapandı. Artık konservatuvarda mesela daha az öğrencimiz olduğu için tekrar bir üçüncü konçertantı yapamıyorum bile yani. Türkiye sadece tabii klasik değil, çağdaş müzik üretiminde de güçlü bir merkez olabilir yani. Yeter ki biz bu dönüşümü e, kurumsal düzeyde böyle e, ısrarla talep edelim ve bu dönüşüm gerçekleşsin Türkiye'de.